Mayan! Bir dahakine ayağına sıkarım. Kurşun gider, mayını tetikler. Oh. Acı dolu bir ölümün kucağına düşersin. Arkadaşlarının hepsi öldü. Ama sen hayattasın. Niye? Var mı bir fikrin?
Söylersen öğreniriz.
Sen de aslında sana ait olmayan bir miktar silah varmış. Benim anlaşma yaptığım kişi dedi ki, git silahlarımı al. Ben de sana istediğin şeyi vereyim. Yani senin anlayacağın benim istediğim şeyi alabilmem için sen bana silahların yerini söyleyeceksin.
Söylemezsem?
Ölürsün.